Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ çekmeyen, mayasız, puf puf kabaran balon pişilerle geldim. Bunun tarifini vermek istiyorum. Siz de mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, hemen tarifine geçiyorum. Karıştırma kabına bir su bardağı süt alıyorum. Üzerine bir adet yumurtayı kırıyorum. iki çay kaşığı tuz atıyorum. Ve iki yemek kaşığı dolusu yoğurt attım. Ve bir kabartma tozu atıyorum. Yarım çay kaşığı da karbonat ekliyorum. Gerçekten bu da çok yakışıyor. Güzel kabartıyor. Evet, hepsini güzelce karıştırıyorum. Artık un atabilirim. Biraz un atıp e, karıştırıyorum yine. Artık yoğuruyorum. Tam dört su bardağı un kullandım. Eğer elinize halen yapışıyorsa azıcık un daha atabilirsiniz. Elinize yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Yağsız bir hamur olduğu için ele çok yapışıyor. Siz de eğer elinize yapışıyorsa hamur, yoğuramıyorsanız biraz un daha atabilirsiniz. Ama kontrollü ekleyelim lütfen. Yoksa sert bir hamur olur. Evet, kıvamı böyle olmalı. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur. Evet, sert bir zeminde son kez hamuru yoğurup güzelce toparlıyorum.
Evet, dinlendirmeden, çünkü sabah yaptım. Kahvaltıya yetiştireceğim bunu. Hemen unlayıp açıyorum. Pişi kalınlığında inceltiyorum. Hamurunu sütle yoğurtla yaptığım pişiler gerçekten yağ çekmiyor. Suyla da denedim. Ama suyla biraz çek, e, çekmişti. Ben bu şekilde süt ve yoğurt kullanıyorum. E, eğer yoğurt yoksa onun yerine e, süt de kullanabilirsiniz. Evet, pişi kalınlığında hamuru açtım. İncelttim. Şimdi yuvarlak hamurlar çıkarıyorum. Yuvarlak bezeler çıkarıyorum bu şekilde kalıpla. Siz bunu bardakla da yapabilirsiniz. Evet. Kalan hamurları bu şekilde topluyorum. Onları sonra tekrardan açıp tekrardan e, yuvarlak hamurlar çıkaracağım. Dediğim gibi bardak vesairenin ucuyla da hamurları bu şekilde kesebilirsiniz. Çok ince olursa hamurun kalınlığı kabarmaz. Kalın olursa da içi hamur kalır. Bu kalınlık gerçekten çok iyi. Evet, kalan hamuru da tekrar incelttim. Yuvarlaklar çıkarıyorum yine. Kalan hamuru da toparlayıp şöyle elimle bastırarak yine yuvarlak yaptım onu da. Evet, hepsini bir araya getiriyorum. Şimdi kızartabilirim. Bunun için e, temiz yağ kullandım tavaya. Tavanın yarısı kadar e, sıvı yağ koydum tavaya. Ve yağ kızınca bezeleri, pişileri, pişi hamurlarını içine atıp bu şekilde arkalı önlü kızarttım. Bakın atar atmaz nasıl da kabarıyor. Yağın içine girdiği anda kabarıyor. Sonradan bekleyenler daha bir kabardı. Eğer vaktiniz varsa biraz bekletebilirsiniz hamuru.
Evet, kızaranları çeviriyorum. Kabarmaktan yan yattılar. Çevirmekte biraz beni zorluyorlar. Evet, pişilerim hazır. Kalan yağ da bu. Gördüğünüz gibi yağ, yağ büyük ölçüde duruyor. Evet, pişilerim hazır. Kahvaltıya çok yakışıyor. Yağ çekmiyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyecek olanlar afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.